Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi de ders notumuzdaki uygulama olan bir nokta altı ile ilgili olan kısmı beraber çözelim. bir nokta altıyı çözelim. Şimdi genelde e, bazı diğer arkadaşlar hocam bir nokta altıyı çözülürken işte K S değeri yok. Yine K S değeri yoksa cidar türünü belirlemeden e, neden bu uygulama var şeklinde bazı sorular soruyorlar. Önce ders notunda bunun anlatıldığı yeri tekrar hızlıca bahsedeyim. Yani bir nokta yedi ve bir nokta sekiz aslında daha genel ve K S değeriyle kıyaslanarak anlatılan sorularken burada neden herhangi bir şey verilmemiş? Bu sorularda hidrolik cilalı cidarda <clears throat> e, çekirdek bölgesindeki olan konu anlatıldıktan sonra örnek bir nokta beş daha önce videoda anlatılmı, anlatıldı. Onu da sisteme yükledik. Şurada mesela soru bir nokta beş çözüldü. Daha sonra çekirdek bölgesindeki hız dağılımının nasıl bulunduğu burada tarif edildikten sonra bu hız dağılım değerinin, yani şuradaki olan formülün uygulanış şekli tarif edildi. Bu viskoz alt tabakadan sonraki, şuradan sonraki çekirdek bölgesinde hız dağılımı şurada göründüğü gibi. Bu hız dağılımını bulurken nasıl hareket ederiz bunu tarif etmek için hazırlanmış olan bir uygulama. Yani bir nokta altı uygulaması burada anlatılan, özellikle hidrolik cilalı cidardaki çekirdek bölgesindeki bu hız dağılımını, e, öğrencilerimize tarif etmek amacıyla hazırladığımız bir uygulama. Burada da dikkat ederseniz aslında formülasyonların nerede kullanıldığını şeklin üzerinde ayrıca tarif etmişiz. Yani bir sekiz D ifadesi, e, sağ olsun hocamız bunu hazırlarken göstermiş. Buradaki olan parabolik kısmı, bir yedi A ifadesi ki az önce bir nokta beş uygulamasında anlatılacak diye söylemiştim. Şuradaki olan ifade de, e, bizim için viskoz alt tabakadaki hız dağılımını gösteriyor idi. O halde bu soru özellikle aslında hidrolik cilalı cidarda çekirdek bölgesindeki hız dağılımının size anlatılması için hazırlanmış bir uygulama bir nokta altı. Böyle bir giriş yaptıktan sonra sorumuza gelelim. Çapı sekiz santimetre olan bir borunun cidarındaki kayma gerilmesi sıfır nokta sıfır bir kilonewton bölü metrekare ve kinematik viskozitesi bir nokta otuz bir çarpı on üzeri eksi altı metrekare bölü saniye olduğuna göre, metrekare bölü saniye olduğuna göre buradaki hız dağılımını, ortalama hızı ve Reynolds sayısını bulunuz demiş. Evet, Reynolds sayısı zaten hatırlarsınız V çarpı D bölü N şeklinde hesaplanıyor idi. Şimdi bu soru hidrolik cilalı cidardaki çekirdek bölgesi içindir. Reynolds sayısının dört binden büyük çıkmasını bekliyorum zaten. Yani özellikle hidrolik cilalı Cilalı cidar ve buradaki çekirdek bölgesindeki çekirdek bölgesindeki hız dağılımını anlamamız için hazırlanmış olan bir sorudur. Bu kabulle beraber çözeceğimizi unutmayalım. Şimdi U yıldız değerimiz her zaman bize lazım. Tau sıfır bölü Rho'nun karekök değeri. Tau sıfır değeri eğer kilonewton bölü metrekare cinsinden yazılırsa alttaki olan kısmı da ton bölü metreküp kullanmak doğru. Ee, akışkanlar mekaniği de yine anlatıldı. bir beş çözümünde de bunu biraz derinlemesine anlattım. İhtiyacı olan bir beş çözümlemesine bakabilir. O halde tau değerimiz sıfır nokta sıfır bir bölü birin karekök değeri. Buradan sıfır nokta bir metre bölü saniye olarak <clears throat> kayma hızını elde ettik. E, delta değerini belirlemek lazım. E, delta değeri on bir nokta altı çarpı nü bölü U yıldız. Evet, on bir nokta altı çarpı nü değerimiz bir nokta otuz bir çarpı on üzeri eksi altı bölü U yıldızımız sıfır nokta bir. Buradan delta değerimiz bir nokta elli iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi dört metre olarak elde edilmiş. Dediğim gibi bu soru K S değeri verilseydi delta ve altı delta kıyaslamaları yapılarak ondan sonra işte burada hangi cilalı cidar mı yoksa pürüzlü cidar mı kıyaslamaları yapılabilir. Ancak burada K S değeri yokken bir cidar, e, e, cidara karar verme gibi bir şeyi uygulayamazsınız. Dediğimiz gibi bu hidrolik cilalı cidar, özellikle çekirdek bölgesindeki hız dağılımını anlamamız için. Ama ben az sonra göstereceğim. Yani bir nokta beş sorusundaki viskoz alt tabaka anlatıldı. Viskoz alt tabaka ile ilgili olan durumu da size burada anlatmış olacağım. Şimdi <clears throat> çekirdek bölgesi için çekirdek bölgesinde hız dağılımı. Tabii konumuz ders notunda tarif edildi. Daha sonra hatta biz bunu bir tablo şeklinde de birleştirmiştik. Şöyle hemen tekrar hatırlatayım mı? Ee, yani yukarıda zaten pürüzlü cidardan sonra şurada gösterdiğim formül. Bu formül daha sonra bir tablo şeklinde de e, ifade edildi. Şuradaki olan bahsedilen formülün uygulanışını göstereceğiz. iki buçuk ln U yıldız Y bölü nü çarpı Y artı beş buçuk. Şuradaki U yıldızı bu tarafa atarak U'nun formülünü yazabiliyor idik. Formülümüzü hatırlattık. Şimdi geri gelelim. O halde U eşittir U yıldız çarpı iki buçuk ln <clears throat> U yıldız bölü nü çarpı Y artı beş nokta beş şeklinde e, elde edilen formül. Burada kayma hızı ve nü değerlerini bildiğime göre direkt zaten ne yapabilirim? Yazabilirim. Kayma hızımız sıfır nokta bir çarpı iki buçuk ln U yıldızımız evet sıfır nokta bir bölü nü değerimiz bir nokta otuz bir çarpı on üzeri eksi altı çarpı Y artı beş buçuk şeklinde anlatıldı. Yani bulundu, <laughs> elde edildi. Buradan formülasyonu yazarsanız eğer, yani buradaki hesaplamaları yaparsanız <clears throat> sıfır nokta bir çarpı iki buçuk ln, bu işlemi yaparsanız kaç yapıyor? yetmiş altı bin üç yüz otuz altı. yetmiş altı bin üç yüz otuz altı Y yapıyor artı beş buçuk denklemimiz. Ee, şimdi ben bu denklemin hangi değerler arasında tanımlı olduğunu size göstermek istiyorum. Özellikle lütfen az önce zaten şekli göstermiştim. Tekrar bir hızlıca o şeklin üzerinde tarif edeyim. Daha hızlı olur. Şimdi bakın burada bulduğum değer şu bir nokta sekiz D. Yani en düşük olarak delta değerinden Y değeri için konuşuyorum. Y değeri bizim cidardan merkeze doğru, R değerimiz ise borunun merkezinden cidara doğru olan uzaklık. Şurada da bakın bu şekilde de gösterilmiş. Y değeri için delta'dan başlayıp sıfırdan değil bakın sıfırdan değil sıfır ile delta aralığı viskoz alt tabaka hidrolik cilalı cidar için. Ancak delta ile D bölü iki aralığımız burada bulduğumuz e, denklemle bulunması gereken değerler. Ben e, bütün değerleri bulmayacağım. Ara değerleri bazen hesap yapılabiliyor. Sadece en düşük ve en yüksek değerleri hesaplayacağım. En düşük y değerimiz y eşittir delta için olanı yapmamız lazım. Yani bir nokta elli iki çarpı on üzeri eksi dört değerinden bu parabolün tanımlı olduğu yer başlar. Ara değerler yapılabilir. Ben onunla ilgilenmiyorum. Şu anda en büyük değerimiz bir de d bölü iki değeri yapılabilir. D değerimiz sekiz santimetre olduğuna göre D bölü ikimiz sıfır nokta sıfır dört metre yapar. Metre. Şimdi bu iki değeri şuradaki fonksiyondaki y yerine yazacaksınız. Eğer delta değerini bir nokta elli iki çarpı on üzeri eksi dördü yazarsanız bir nokta on altı olarak metre bölü saniye olarak hız değerini buluyorsunuz. Hız değerini ve sıfır nokta sıfır dördü yazarsanız bu da iki nokta elli altı metre bölü saniye olarak bulunuyor ki bu benim U'nun maksimum olduğu değerdir. Yani borumun tabi e, açısı falan verilmediği için şimdilik böyle yatayda gibi gösterirsem eğer borumda evet delta kadar mesafedeki kısım doğrusal, onunla şu anlık ilgilenmeyeyim. Az sonra göstereceğim onu da. Şöyle parabolik geldi. Şurası delta kadarlık olan mesafemiz. Şuradaki hız dağılımının bir hız değerinin bir nokta on altı olduğu. Şuradaki yani D bölü ikide borunun merkezindeki olan U'nun maksimum değerinin ise iki nokta elli altı metre bölü saniye olduğunu elde etmiş olduk. Şurası D bölü iki.
Şimdi e, burada bir parantez açayım. Aslında bir nokta beş uygulamasında buradaki hız dağılımını anlatmıştım. Yani viskoz alt tabakada normalde şuradaki delta'nın içindeki hız dağılımı, hız dağılımı U eşittir U yıldız kare bölü nü çarpı Y şeklinde tarif edilmiştir. Burada mesela U yıldız değerini zaten hesapladım. sıfır nokta birin karesi bölü bir nokta otuz bir çarpı on üzeri eksi altı çarpı Y değeri olan eğer delta'yı yazarsam, şu aradaki mesafe olan delta değerini yazarsam, şu delta'yı yazarsam, yani e, az önce yazmıştım bir elli iki çarpı on üzeri eksi dört, bir nokta elli iki çarpı on üzeri eksi dört değerini yazarsam işte buradaki hız dağılımında da bir nokta on altı değerini bulurum. Yani ben e, bir nokta beş sorusunda onu anlattım. Şuradaki olan doğrusal değişimden şu hız değerini yine bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. E, zaten genelde aslında e, viskoz alt tabakadaki hız dağılımına çok ihtiyacımızın kalmamasının sebebini de şimdi anlamış oldunuz. Zaten bir on altı değerini ben şurada da bulabiliyorum. E, cidara kadar zaten cidarda sıfır olduğunu biliyorum. Ki bir nokta beş sorusunda onu anlattık. E, o zaman ben burada bütün e, buradaki hız dağılımını zaten şu formül yardımıyla elde edebilmiş oluyorum dedim. Şimdi kesitsel ortalama hız ve <clears throat> Reynolds sayıları da sorulmuş. Az önceki olan yere tekrar dönmeyeceğim. E, hidrolik cilalı cidardaki olan. Neyse dönelim. Hidrolik cilalı cidardaki şuradaki e, V değerini kullanacağım. Hatta tekrar formülü yazmadan direkt değerlerini yazarak işlemimizi yapalım. E, daha sonraki olan bir yedi sorusunda bunları yine uzunca tekrar yazdık. O halde sıfır nokta bir U yıldız değerimiz iki buçuk ln e, U yıldız yani sıfır nokta bir çarpı D sıfır nokta sıfır sekiz bölü iki çarpı nü değerimiz bir nokta otuz bir çarpı on üzeri eksi altı. Evet, artı bir nokta yetmiş beş olarak tarif edilmiş. İşte bu sayısal hesabı yaparsanız iki nokta on sekiz metre bölü saniye olarak bulmuş oluyorsunuz. Evet, bu dağılıma göre düşünürseniz aslında bu hız dağılımına göre şöyle bir ortalama, kesitsel ortalama bir değer bulduk. Bu değer asla U maksimumdan daha büyük olmaz. E, U maksimumdan daha küçük bir değer bekliyorum, unutmayalım. Kesitsel ortalama hızı da böylece belirledikten sonra Reynolds sayısı V çarpı D bölü nü değerimiz. Bunları da eğer yerine yazarsanız yüz otuz üç bin yüz otuz olarak yüz otuz olarak buluyoruz ki dört binden büyük. Evet, türbülanslı Türbülanslı, yani ilk başta verilen hidrolik cilalı cidar e, kısmındaki olan K S değeri verilmemiş, sadece türbülanslı akış olduğunu doğrulamış olduk. Yani akış türünü doğruladık. Cidar türüyle ilgili değer K S değeri verilerek tarif edilebilirdi. Bu da hidrolik cilalı cidarı umarım e, güzelce anlamanıza sebep olmuştur. E, Allah'tan hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir sorunuz olursa da benimle irtibata geçebilirsiniz.